Yatın çıkanı vurun bak. Şu tarafta sürekli geziyorlar. Pozisyonunuzu koruyun, ben bir içeriye bakacağım. Güzel bir açı bulursam söylerim size de.
Okey.
Gelin bana, biriniz gelsin bana, biri orada kalsın.
Geliyorum.
İşaretime bakın, işaretime oynayın.
Geçiyor.
Orayı ilk durduğumuz, ilk yattığımız yere bırakmayın. Uçak savarı bırakmayın.
Bırakmadım bırakmadım bırakmadım. Öldü.
Bak şuraya biri kaçtı.
Illa var. Arabayla atlayayım ha. Sonra
Araç geldi. Mermisi bitecek, mermisi bitecek. Mermisi bitince oynayın. Neyse fight'e gidiyoruz artık hadi.
Nereden doğdu?
Doğ abi şuradan. Main'den doğma, main'de bir şey yok. Verin verin çöle, çöle oy verin çöle.
Biz gidelim.
Çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya. Oraya hub attılar ya, onu da yanlışlıkla attılar muhtemelen. Allah'tan main'den koşmuyoruz.
Bunlar çöl Vahabiler. Oscar çöllerde olduk.
Araç falan yok mu bizi alacak? Bu ne ya?
7 kalkıyor musunuz main'de? 7 duyuyor musun? Şu yola yakın gelin de. 7 gelirse bineriz. Önüne atlarız gerekirse. Öldürürüz kendimizi, yine bineriz ona. 7 duyuyor musun?
Çıktı geliyor.
Şey yapın. Yola ayrılın şöyle.
Bari.
Söyledim, SL chat'ten duymuyor. Şöyle yolu kapatın da.
Lastiklerine sıkak mı?
<laughs> Oynadığımız oyuna bak ya, delirirsin ya. Dur deyin şuna ya, el yapın.
Dur lan dur dur. Hop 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 hop.
Kanka biz de binelim be. Yumulun, yumulun.
Yumulun.
Aha hep beraber öldük. Bak şimdi izle.
Yapıştır.
Oğlum ben bu senaryoyu bir yerden biliyorum ya.
Bir şey yok, bir şey yok, fightla.
İlerle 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 fightla.
Atlayacağız ha.
Benim takım.
Çapraz çapraz.
Hazır olun. Bas dediğimde basılı tut F'leri.
Önümüzdeler, önümüzdeler, tamam. Aracı dur yürüyelim, aracı yürüyelim, aracı
Bas, basılı tut, basılı tut, basılı tut, basılı tut. İn, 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 in. Karşımız, karşı çapraz. Karşı çapraz.
Hadi beyler, tamam. Tamam, tamam, ilerideler, direkt ileride. Kısa geçin.
Destek isterseniz şuraya.
Başladı.
Önümde adam, şunu vurun lan. Oğlum içime girme, dur.
7.
Kill nasıl çekiliyor? Üçüncü kat.
ATV. İkiye katıl ya da başka bir bankaya gel.
Kafalarını çıkarmayacak.
Dayı şu öne bak, öne. Heh, oradan oraya bak, kaldırıyorum adamı. Tamam, şu an sıkıntı yok.
Biraz smoke gönderiyorum.
Oğlum benim niye amom yok ya?
Ben şey
Atayım gel.
<laughs> Mühimmat yemişim Alfa. <laughs> Bir şey atsana.
<laughs> Cebinden tutun herhalde.
Çevre hakimiyetini
Tamam, yarısını aldım, az bir şey.
Medik yok mu canımı fullese?
Tamam, senden de smoke alayım, iki tane lazım olur. Eyvallah. Arkadaşlar. Koş. Koş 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 koş. Arkada biri kalsın, koş. Takıma bak be, Delta Force gibi. Bak yukarıda evin orada vurdular şimdi bir tane.
İçeride uçak savar var.
Gitme, el bombası attım, gitme çok. Attım lan, attırdı güzel. Benim takım beni gör. Beni gör, beni gör. Benim takım beni gör.
200'de evdeler.
Arkalayacağız orayı. Benim takım beni gör. Benim takım beni gör. Yavaşça çıkıyoruz yukarıya. Biraz sinsi oynayacağız burayı. İçerisi dolu ona göre. Şu binalardan oynayacağız.
Okey.
Loji var burada. Koru beni. Sağdan koru beni.
Bakıyorum.
Gel buraya.
Oğlum kepek.
Bak görüşüm var hepsine. Gelin, sizi bekliyorum. Vurmuyorum.
Artı geliyor.
Emrimle vurun abi. Yapıştır. Bak şurada. Hepsini yanladık şu an. Bak uçak savar da var bir. Uçak savar öldü. Yatın çıkanı vurun bak. Şu tarafta sürekli geziyorlar. Pozisyonunuzu koruyun, ben bir içeriye bakacağım. Güzel bir açı bulursam söylerim size de.
Okey.
Tamam.
Gelin bana, biriniz gelsin bana, biri orada kalsın.
Geliyorum.
İşaretime bakın, işaretime oynayın.
Geçiyorum.
Orayı ilk durduğumuz, ilk yattığımız yere bırakmayın. Uçak savarı bırakmayın.
Bırakmadım bırakmadım bırakmadım. Öldü.
Bak şuraya biri kaçtı. Bu çatılara bakın. Ayakta oynamayın abi. Ayakta oynamayın. Bak şurada adam yatıyor bak. Şu makinenin orada adam yatıyor.
Artıyı kim atacaklar?
Kanka istersen ayakta oynama ya. Silüetin küçük olsun. Bak çıktı uçak savara. Şeye, makinalıya.
Beyler.
Çıkamaz.
Şurada. Aldığı gibi vurun makinalıyı. Öyle bir yürek yiyemez o. Baba önümden dur, geçme. Bak bak önümde reload'dayım. Önümde yatıyor. Vurun abi, vurun abi. Geçti bak, makinalıya geçiyor. Öldü, çok iyisin. Yok ettik burayı bak, yok ettik. Ama en son bu ortama gelen en son arkaya baksın mutlaka.
Şarjör değiştiriyorum.
Öldü o da. Çok iyisiniz be. En son arkada kim kaldıysa arkamızı kollasın buraya gelirken.
Şu an
Önümüzde bir var duvarın arkasında. Duvarın arkası sağ altta.
Geliyorum.
Aynı makinenin sağ altında.
Az kaldı.
Nerede?
İşaretleyemiyorum şu anda makinenin sağ altındaki kapının sağında.
Dino'ya verin abi şeyi. Tam makinalı falan gitti. Güzel oldu burası ya. Elinize sağlık. Hala geliyor biri.
İçeride hala adamlar var.
Öldü HS. Şurada var bak, işaretimin altında.
Aha.
Gördüm orada.
Duvarın önünde, duvarın önünde.
Vurulma. Öldürme kendini.
Tamam. Buraya açısı var mı? Açısı var.
Şurada var bakın.
Sağımdan görüyor seni. Çek beni içeri.
Arkamıza bakın ha.
Çekebiliyorsan
Vuruldum bekle.
Çok ayakta, çok ayakta durma abi.
çek beni.
Çok ayakta durma. Silüetini küçült.
Vuruldum bir bekle.
Okey.
Bak bundan bahsettim.
Kaldırıyorum.
Tamam.
Seni alacağım.
Sniper var.
Direkt içeri geçin. Medik misin?
Ne diyeyim?
Çok iyisin, güzel atışı.
Tamam. Canım fullersen iyi olur.
Daha var orada, hareket ediyor biri.
Böyle çok sallanıyor.
Medik varsa ellemeyeceğim, yoksa şunu...
Bunlar öldürmesin kendini.
Pencerede.
Var. Öldürme kendini.
Anlaşıldı.
Medik var.
Tamam, varsa ellemeyeceğim abi. Koruyorum ben, kaldır.
Can basıyorum sana.
Bas bakalım.
Fil var. Fil lazım.
Araba geldi ha.
Medik bana bir yardım. Onu kaldır da öyle. Tamam ben idare ederim.
Adam aldım.
Tamam idare ederim.
Bir saniye.
Silüet gösterme abi. Küçül.
Öldü.
Dolduruyorum. Çok fazla kıpraşma.
Harikasın. Bir saniye. Arkaya mutlaka bir kişi baksın.
Yeni doğan. Ateş yakın.
Öldü.
Kıpraşma.
Şurada var biri.
Eğil bak eğil. Çömel yere.
Ananın.
<laughs> Ananı ananı. Bozma bozma. Burada gördüm. Araç var. Araç var, camını sık.
Canı az olan varsa gelsin. Alfa bekle.
Araç geldi. Mermisi bitecek, mermisi bitecek. Mermisi bitince oynayın. Mermisi bitince oynayın.
Ana. Kapıya makinalı bakıyor.
Adam vuruldu.
Dayı buraya sızmışız, araçla dibimize gelip tarıyorsun lan.
Çok canı kaldı. Ha öleyim aynen kaldı.
Biraz uzaklaş bak, biz buraya sızdık, kaç kişi aldık. Senin araba her şeyi berbat etti şu an.
Öleyim, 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 öleyim.
Bekle kapı.
Ne anlatıyor ya? Ay ananı satayım ya. Abi şundan nefret ediyorum bak. Bir squad sızmışız. Yok ediyoruz karşıyı. Adamlar atışın nereden geldiğini anlayamıyor bile. Adam gelmiş arabayla makinalıyı dibimize kurmuş sıkıyor ya.
Kaldır beni bak yanından git.
Ha.
Düşmeyin abi, düşmeyin abi.
Öldüm bu arada, adam geldi.
Olsun, eline sağlık.
Boş ver.
Hayda. Abi orada problem ne biliyor musunuz? Biz kendi squad'ımız olarak sızdık, mis gibi kill alıyoruz orada. Adam 4x4'ü çekti oraya babacım dibimize. Saklanmış takımın önüne. Pata pata sıkıyor. Biz orada koca bir takım, bizi kimse göremedi. Fark ettiniz mi? Kimse göremedi.
Çok iyiydi.
Yerini içeri indirdik çünkü.
O araba ne diye geldi oraya, ben onu anlamadım.
İşte onu diyorum mal. Mal onu diyorum işte. Bak biz orada koca takımız. Karşı takımdan hiç kimse bizim takımı göremedi. Fark edemedi. Takır takır vurduk hepsini. Sonra ne yaptı? Bir tane süper zeki arkadaş 4x4'e atladı. Machine Gun'la geldi yanımıza. Pata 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 pata. Delirirsin ya. Yine de hani oyun dönüyor. Bozma bari oyunu millet.
Konum olarak çok iyiydik ya. Allah kahretsin.
Evet evet, bizi orada alamazlardı, imkanları yok. Çünkü bak kimse göremiyor. Bir de orada yattığımız takdirde düşük silüet kimse fark edemiyordu orada.
Oyun loz gibi duruyor.
Bana da biraz can bassana.
Ticket'lara dikkat edin abi, ticket'lara bak. Ben give up verdirtmiyorum.
Koşmaya devam et.
Arkadaşlar ticket'lara dikkat edelim. Ölürsek gerekirse vermeyelim. Konumumuz iyi. Bak şey BMP1 yat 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 BMP1 yat. Gösterme, dağıl. İşaretime doğru dağıl.
Gördü bize.
Eğim al. AT var mıydı aramızda? Hızlı çekleyin.
ATM yok da. C4'üm var ama.
Sen niye kürekçisin Alfa ya? Ay senin ben ya.
İyi ki almışlar bütün rolleri, ne yapayım, ne alacağım?
Kanka sisle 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 sisle. Sisle. Göremez bu mal bu. Sisle yat. Önünü göremez. Taretin oğlum biri uçtu amına. Eğim al, öbür tarafa yat. Smokla önünü göremezsin. Kavidan bak AT'sin, sana ihtiyacımız var şu an. Tek ihtiyacımız sensin şu an.
Tam önümüzde şu an adam var. Size bomba attı sanırım.
5 Var, vursana şunu. Nakrep oradan kaç? C4 var.
Yok adam değil ya, zırhlı o.
Kaç kaç Nakrep?
Kaçamıyorum ki.
Kanka bas.
Yere yattım, bekliyorum.
Bir bas adama. Bir koş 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 dümdüz bir.
C4 ya.
Bir bas adama, bas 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 bas, arkası dönük bas bas, hiç durma, bas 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 bas.
Öldünüz mü? Yok.
Size
Abimi çağırdım, abimi çağırdım, rahat olun.
Vermiyor.
İşte bu kadar, işte bu kadar. Let's go. Devam devam devam.
Şimdi desene ama
Koysaydım güzel olurdu.
16 ticket kalmış, ölürseniz give up vermeyelim arkadaşlar. Diğerleri verebilir, diğerleri umurumuzda değil. Biz vermeyelim delikanlı gibi. Bas abi, bas abi, bas abi.
Lanet değil mi?
Zigzag çizerek bas. Zigzag çizerek giderler.
4 çekimiz kaldı ya.
Vermezlerse yaparız.
Lastik yok mu içinde gidelim çok iyi bak.
<laughs> Harbi öyle bir sahne var değil mi lan?
Var mı?
Ben hiç izlemedim Çukur'u da, harbi var herhalde öyle bir sahne. Ben inanamadım onu. Ben onu şey ne o yapıyorlar ya, dalga geçiyorlar hani, öyle bir şey sandım da gerçekmiş o herhalde.
İstek attım, geldi mi?
Oğlum çok tatlı oynamıştık aslında var ya biz.
Aha bir ticket.
Farka bak.